Evet arkadaşlar, merhaba. İnsanda sinir sistemi iki videomuzda sizlerle birlikteyiz. Şimdi en son e, sinir sistemi birinci kısımda impuls neydi, nöron neydi, sinir sistemindeki hücrelerimiz neydi, ne işe yarıyorlardı, kimyasal iletimden, elektrokimyasal iletimden hep bunlardan bahsettik. Şimdi gelelim asıl kısım olan insanda sinir sistemi kısmına. Biz insanda sinir sistemini iki kategoride inceleyeceğiz. Bir merkezi sinir sistemi, bir de çevresel sinir sistemi. Şimdi merkezi sinir sistemine baktığımızda merkezi sinir sisteminde iki yapıyı görüyoruz. Biri beyin, diğeri ise omurilik. Burada beyni üç kısımda inceleyeceğiz. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere. Ön beyinde ne var? Uç beyin ve ara beyin var. Ara beyinde ikiye ayırıyoruz. Talamus ve hipotalamus yapıları. Arka beyine baktığımızda pons, beyincik ve omurilik soğan dediğimiz yapıları göreceğiz. Bir de bizim burada çevresel sinir sistemimiz var. Çevresel sinir sisteminde iki kısım var. Duyu alan ve motor alan. Motor alanı somatik ve otonom diye ayıracağız. Otonomu da sempatik ve parasempatik diye ikiye ayırmış olacağız. Tamam mı? Bu tabloyu bilmek zorundasınız ne yazık ki. Aklınızda kalmak zorunda hangisinin nereye ait olduğunu, yani hangisi merkezi sinir sistemine, hangisi çevresel sinir sistemine ait ya da beyin kısımlarını bilmek zorundasınız. Hangileri ön beyine, hangileri gerçi orta beyin kolay, hangileri arka beyine ait, bunları bileceksiniz. İşte çevresel sinir sisteminde duyu alan, motor alan, bunları bileceksiniz. Ne olur bu tabloya önem göstermiş olalım. Şimdi başlayalım. Birinci durum merkezi sinir sistemi. Burası neyden oluşuyordu? Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşuyordu. Şimdi ilk yapımız beyin. Sinir sisteminin merkezi olarak geçiyor. Kafatası kemikleri ve meninges adını verdiğimiz üç katlı bir zarla koruluyor. Bu meninges zarını biz dıştan içe doğru inceleyeceğiz. Ne var en dışta? Sert zar var. Ne işe yarıyor? Beyni kafatası kemiklerine bağlıyor. Yani en dıştaki zar bir nevi beyni ilk koruyan yapılardan bir tanesi diyebiliriz. Ardından örümceksi zar geliyor. Örümceksi zar bağ dokudan oluşuyor ve iki zarı birbirine, yani sert zar ve ince zarı birbirine bağlayacak. İnce zarda beynin tüm kıvrımlarını saracak, yapısındaki kan damarları ile beynin beslenmesini sağlayacak.
Burada bizim için asıl önemli noktalardan bir tanesi ince zarla örümceksi zar arasında bulunan B O S sıvısı. Yani beyin omurilik sıvısı. Bak ne olur şuraya dikkat edin. Nerede bulunduğu bizim için önemli. Sorularda geliyor. Atlıyorsunuz. Adam yazıyor ki sert zarla örümceksiz zar arasında beyin omurilik sıvısı bulunur. E benim arkadaşım ne yapıyor? Evet doğrudur hocam. Doğrudur hocam. Nereye doğru? Saçmalamayın ha. Sakın. İnce zarla örümceksiz zar arasında bulunan bir sıvıdan bahsediyoruz. Ne olur kafa atmayın, atlamayın bu sorulara. Şimdi B O S'un görevlerine bakalım. Biz hani birinci videomuzda B O S'tan bahsetmiştik. Kim üretiyordu? Glia hücreleri üretiyordu değil mi? Glia hücrelerinde hangileri üretiyordu? Ependimal hücreler üretiyordu. B O S ne işe yarıyor peki? İyon dengesini sağlıyor. Darbeleri emerek beyni koruyor. Yani beyni mekanik etkilere karşı korumuş oluyor. Aynı zamanda beyin dokusunun beslenmesini de sağlayacak olan bir sıvıdan bahsediyoruz. Burada eğer bu üç katlı zar var ya, hani meninges dediğimiz zıkkım olan zar. Meninges zarı eğer bakterilerle enfekte olursa iltihaplanır. Meninges'in iltihaplanmasına da biz menenjit adını vereceğiz. Bu da bir sinir sistemi hastalığından bir tanesidir diyebiliriz. Devam edelim. Ne söyleyebiliriz başka? Beynin yapısına baktığımızda gençler, bak şekil çok önemli. Ne, nerede bulunuyor? Potansiyel sorudur. Çok severler ha bu şekli. Dikkat edin. Buralardan, şuralardan bir yerlerden ok çıkarırlar. X, Y, Z, bir, iki, üç. Özelliği, görevi, kendisi potansiyel sorulardır. Ne olur dikkat edelim. Bak şurada beyin üçgenini göreceğiz. Onun hemen dışında nasırlı cisim var. Bak orta beynin bulunduğu yer çok önemli. Şurası orta beyin. Sorarlar, haberiniz olsun. Şu kısım genellikle bize ön beyni verecek. Beyin yarımkürelerini göreceğiz burada. Bak talamus ve hipotalamus, bir de hipofiz bezi. Şurası çok çok önemli. Hem endokrin sorusudur hem de sinir sistemi sorusudur. Dikkat edin hangisi nerede bulunuyor. Çok çok önemli. Bak talamus şurası üstte bulunuyor, biraz daha üstte. Hipotalamus onun hemen alt kısmında bulunuyor. Bak hipo alt demek, düşük demek zaten. Talamusun hemen altında. Onun da altında şurada mercimeğe benzeyen neyi görüyoruz? Hipofiz bezini görüyoruz. Ne olur şu kısma özellikle talamus, hipotalamus ve hipofiz bezinin bulunduğu kısma dikkat edin. İyice kafanıza kazıyın oraya. Tamam mı?
Ardından beyinciği tespit etmek kolay. Arkada tek başına duran yapı beyincik. Şurada ponsu göreceğiz. Alt kısmında şu çıkıntılı olan yer bize omurilik soğanını verecek. Omuriliğin de alt kısmında zaten omurilik yapısını göreceğiz. Tamam mı? Bak ne olur bu şekli kafanıza kazıyın. Dediğim gibi şuraya işte ok çeker X der. Şuraya ok çeker Y der. Şuraya ok çeker Z der. Ne olduğunu, görevini, özelliğini sizden muhakkak bir şekilde ister. Dikkat edelim. Geçelim burayı. Şimdi gelelim ilk kısmımız olan ön beyne. Ön beyne baktığımız zaman insan beyninin en büyük kısmıdır burası. Burada uç beyin vardı değil mi? Uç beyin dediğimiz yapı serebrum. İki yarım küreden oluştuğunu söylüyoruz. Bu yarım küreler neydi? Sağ ve sol. Biz bunlara aynı zamanda ne ad vereceğiz? Hemisfer adını vereceğiz. Bu yarım küreler üstte nasırlı cisim, az önce gösterdik ya, üstünde nasırlı cisim vardı. Onun da altında beyin üçgeni adını verdiğimiz yapılarla bağlı. Bak şurası da genellikle bir sonraki cümleden bahsedeceğim. Bir sonraki cümle beyin yarım küreleri enine ayıran çizgiye Rolando yarığı, boyuna arayan çizgiye ise Silvius yarığı adını veriyoruz. Bu önemli. Bunu genellikle tersini veriyorlar. İşte beyinle ilgili olarak diye başlıyor. Atıyorum diyor ki enine ayıran çizgiye ne diyoruz? Silvius denir. Boyuna ayıran çizgiye ise Rolando adı verilir. Ne olur yalandır, hurafedir. Dikkat edin, atlamayın. Biyolojide özellikle zaten sorularda hep kelime oyunu vardır. Kaybettiğiniz nokta orası. Baştan bir cümle, bir kelime yakaladığınızda hemen tutup kafa atıp atlıyorsunuz. Ne olur atlamayın. Tamam mı? Burada biz enine kesite baktığımızda dışta boz madde, içte ise ak maddeyi görüyoruz. Hocam bunlar ne anlama geliyor? Bak gri madde dediğimiz hücre gövdeleri, yani dendritlerin bulunduğu kısımdır. Boz madde daha doğrusu. Gri madde, boz madde ibaresini daha fazla görürsünüz. İçte de ak madde. Bak ak madde de aksondan gelsin adınıza. Burada da nöronların aksonları bulunuyor. Aktan ak. Tamam mı? Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Devam edelim. Ardından burada beyin kabuğu dediğimiz yapı var. Beyin kabuğunun diğer adı ne? Serebral korteks. Tamam mı? Serebral korteks diyorsa size beyin kabuğundan bahsediyordur ya da uç beyinden bahsediyordur. Ne olur dikkat edelim. Ne işe yarıyor? Görevleri çok önemli abi bizim için. Çünkü tüm sorular genellikle buraya bağlanacak. Ne olur dikkat edelim. Zekaya dayalı olayların kontrol merkezi, duyu organlarının değerlendirilme merkezi, iskelet kaslarının kontrol merkezi. Bak hemen hemen neredeyse çoğu olay nereye gelip bağlanıyor? Beyin kabuğuna gelip bağlanıyor. Burası bizim için çok önemli. Burayı kafanıza kazıyın gençler.
Şimdi burada baktığımızda biz lobları görüyoruz. Frontal lob, parietal lob, temporal lob ve oksipital lob. Bunlar genellikle karşınıza gelebilecek noktalar, tamam mı? Ne olur dikkat edin. Bazen sorularda direkt Türkçesini değil de Latince karşılığını da sorabiliyorlar. Frontal, temporal, parietal, oksipital. Bak frontal dediğimiz ön lob, beynin ön kısmı, yani kafaya denk gelen kısmından, alına denk gelen kısımdan bahsediyoruz. Alın lobudur aynı zamanda. Ne işe yarıyor? Yazma, konuşma ve istemli kas hareketlerini sağlıyor. Bak her olay beyinde farklı bir yere gidiyor. Hani ilk dersimizde söyledik ya, impulsun iletim şeklinden bahsettik. Bak impulsun iletim şekli her yerde aynı. Hiçbir farklılığı yok. Sadece değerlendirilme merkezleri birbirinden farklı. Burası bizim için önemli. Tamam mı? Bir diğer lob, yan lob, parietal lob dediğimiz kısımdan bahsediyoruz. Şuraya denk geliyor genellikle. Ne işe yarıyor? Dokunma ve anlamayı sağlıyor. Şu an benim anlattıklarımı anlamanız sizin parietal lobunuzun çalıştığını ifade ediyor. Şurası şakak lobu, temporal lob olarak geçiyor. Duyma ve koklama merkezi, hafıza ve anlama merkezi. Bak dikkat et, genellikle hani dedik ya beyin kabuğu, serebral korteks, duyu organlarına ait merkezleri bulunduruyor diye. Dikkat et, bak yazma ve konuşma diyoruz. Hani duyu organlarıyla alakalı dokunma, bak duyma ve koklama, duyu organları. Hep duyu organlarını kontrol eden farklı farklı merkezlerden bahsediyoruz. Arka lob ise genellikle şu arka kısma, kafamızın arka kısmına denk geliyor. Burası da oksipital bir lobtur ve görme olayının gerçekleşmesini sağlayacak. Yani her duyu beyinde farklı bir merkeze iletilmiş oluyor. Buradan da soru gelebilir mi? Hocam sordular mı? Sormadılar. Sormayı tercih ederler mi? Belki olabilir. Kafa karıştırmak için sorulabilir. Devam edelim. Şimdi burası da önemli. Sinir sisteminin potansiyel sorularından biri. Hep soruyorlar bu tarz sorular. İşte beyin kabuğu çıkarılan bir canlı, atıyorum fare, kuş ya da herhangi bir canlıdan bahsedecek. İşte bu canlıda meydana gelen değişiklikleri isteyecek bizden. Mesela bir canlının beyin kabuğunu çıkarırsak bu canlı yaşamaya devam eder. Sıkıntı yok. Sadece ne oluyor? Dış çevreye ait duyarlılığını kaybediyor. Yani acıkamaz, hissedemez. Ancak ağzına besini bırakırsanız o besini yutar. Çünkü orası refleks. Bu beyin kabuğu genellikle neyi kontrol ediyordu? İstemli olayları, zeka ve hafıza olaylarını kontrol ediyor. Bak aynı zamanda bu hayvan var ya, düşmanlarını tanıyamaz ha. Düşmanlarını tanıyamadığı için ne yapamaz? Bunlardan kaçamaz. Düşmanlarından kaçamıyordu aynı zamanda. Tamam mı? Burası da önemli. Devam edelim. Yine dediğim gibi burası da potansiyel bir soruydu. Ön beynin diğer bir kısmı ara beyin.
Ara beyine baktığımızda talamus ve hipotalamustan oluştuğunu söylüyoruz. Talamus dediğimiz yapı, bak koku duyusu hariç diğer impulsları ne yapıyor? Sınıflandırıyor. Koku duyusu doğrudan beyin kabuğuna bağlı. Tamam, talamusta hiçbir şekilde uğramaz. Ayırt edici bir özelliktir. Genellikle de sormayı tercih ediyorlar. Tamam mı? Başka ne yapıyor? Uyku ve uyanıklık durumunu da düzenlediğini söyleyebiliriz. Bir de şöyle bir özelliği daha var. Bazı yerlerde görebilirsiniz, bazı yerlerde göremezsiniz. Korku ve heyecan durumlarında yüzdeki mimiklerin oluşumunu sağlar. Tamam mı? Korku ve heyecan durumunda yüzdeki mimiklerin oluşmasını sağlayacak diyebiliriz. Devam edelim. Bir diğer yapımıza. Bak burası da çok önemli. Genellikle bu da soru bankalarında tercih edilen bir nokta. Uyku halindeyken beyin kabuğu ve talamusun çalışmadığı söyleniyor. Özellikle şu beyin kabuğunun çalışmaması olayı biraz ilginçtir. Tamam mı? Bununla ilgili zaten şu an bilim adamları çalışma yapıyor. Beyin kabuğu çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şu anda hani genel geçer bir bilgidir aslında. Ama biz nasıl kabul edeceğiz? Uyku halinde beyin kabuğunun çalışmadığı şekilde kabul etmiş olacağız. Devam edelim. Burada bir diğer yapımız hipotalamus. Hipotalamus bizim için çok çok önemli. Birden fazla görevi var. Mesela hormon üretimini sağlayacak. Ürettiği hormonlar, endokrinde bahsedeceğiz. Hipofizin arka lobunda depolanacak. Değil mi? Hangi hormonlar? A D H, vazopresin hormonuyla oksitosin hormonu. Bu iki hormon ne aracılığıyla üretiliyor? Hipotalamus aracılığıyla üretiliyor. Hipofizin arka lobunda depo ediliyor. Ne işe yarıyor başka? Kan basıncı ve kalp atışını düzenliyor. Değil mi? Vücut ısısını düzenliyor. Açlık, tokluk, susama, idrar oluşumu, üreme davranışlarını kontrol ediyor. Eşeysel olgunluğu da sağlamış oluyor. Günlük ritmi, biyolojik ritmi ayarlamış oluyor. Uyku ve uyanıklık durumlarını düzenliyor. Aynı zamanda hipofiz bezinin çalışmasını sağlıyor. Burada R F dediğimiz releasing faktörler var. Uyarıcı faktör demektir. Bu uyarıcı faktörlerle birlikte ne yapıyor? Hipofiz bezinin çalışmasını denetliyor. Aynı zamanda da karbonhidrat ve yağ metabolizmasını denetleyecek diyebiliriz. Bu da hipotalamusun görev ve özellikleri. Devam edelim.
Gelelim bir diğer beyin kısım kısmı olan orta beyne. Bak, orta beyin dediğimiz görme ve işitme refleks merkezidir. Genellikle burayı karıştırıyorsunuz. Ne olur karıştırmayın. Refleksi gördüğünüzde gidip omurilik diye buna kafa atıyorsunuz. Atmayın, kurban olurum. Çok önemli. Refleksi gördüğünüz yerde genellikle aklınıza gelen ilk şey omurilik ama görme ve işitme reflekslerini kontrol eden yer orta beyindir. Hocam bunlar ne? Görme refleksi ne? İşitme refleksi ne? Görme refleksi göz bebeğinin ışıktaki hareketi, hani fazla ışıkta ve az ışıktaki durumları var ya, bundan bahsediyor. Aynı zamanda köpeklerin kulaklarının dikmesi, köpeklere ıslık çaldığınız zaman kulaklarını dikleştirir. Bu da bir işitme refleksidir. Karşınıza gelir, der ki aşağıdaki reflekslerden hangisi işte omuriliğin kontrolü altında değildir? Göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi ya da köpeklere ıslık çalınca kulaklarının dikleşmesi. Bu şekilde karşınıza gelebilir. Aynı zamanda bir de orta beyin neyi sağlıyor? Kas tonusunu düzenliyor. Kas tonusu dediğimiz olay neye anlama geliyor? Kas tonusu dediğimiz olay da kasların dinlenme halinde bir miktar kasılı kalmasıdır. Bu olay kas tonusu olarak adlandırılıyor. Bu da yine kimin kontrolünde? Beyinde, orta beynin kontrolünde diyebiliriz. Tamam mı gençler? Orta beyinde bu şekilde dediğim gibi ne olur? Orta beyin bizim için çok önemli. Görme ve işitme refleks merkezi, bunu omurilikte çok karıştırıyorsunuz. Gelelim arka beyne. Arka beyne baktığımızda biz arka beyni üç kısımda inceliyorduk. Hemen şurada hatırlayalım. Pons, değil mi? Beyincik ve omurilik soğan. Şimdi ilk yapımız neymiş? Beyincikmiş. Beyinciğe ne ad veriliyormuş? Hayat ağacı. Hocam hayat ağacı ne demek? Bak burada da tıpkı serebral korteksteki gibi ne? Dışta boz madde, içte ak madde bulunuyor. Bu ak madde boz madde içerisinde dallanmalar yapıyor. Tamam mı? Bu dallanmalar da hayat şekli şey ağaç, ağaç şeklini almış oluyor. Tamam mı? Bundan dolayı da biz beyinciğe diğer bir adıyla ne ad veriyormuşuz? Hayat ağacı adını veriyoruz. Hani ne diyor zaten burada? Yapısal olarak uç beyne benziyor diyor. Ne işe yarıyor? Hareket ve denge merkezidir. Bizim dengemizi sağlayacak olan kısım burası. Duyu organlarından gelen impulslar burada koordine edilecek. Hangi duyu organlarından gelen impulslar mesela? Göz. Yine bizim dengemizi sağlıyor değil mi? Gözleriniz kapalı bir şekilde merdivenlerden inmeye çalışın. Oruç oruç denemeyin sakın. Kötü sonuçlara varabiliriz. Göz, aynı zamanda kulaktaki yarım daire kanalları değil mi? Bunların hepsi neyi sağlıyor?
Beyincikle birlikte koordine oluyorlar ve dengeyi sağlıyorlar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Bak şurası da önemli. Beyinciği zarar gören, çıkarılan bir birey falan tarzında sorular gelecek. Bir bireyin beyinciği zarar görüyorsa, daha doğrusu insan yürüyor fakat dengeli hareket edemiyor. Dengesini kaybediyor. Parmaklarını hareket ettirir ama birbirine değdirmede ne yapacak? Zorlanacak. Niye? Koordinasyon merkezi çünkü burası. Tamam mı? Devam edelim. Bir diğer yapımız omurilik soğanı. Şimdi omurilik soğanına bakacak olursak, omurilik soğanının diğer adı da neymiş? Şurayı silelim. Diğer adı neymiş? Hayat düğümüymüş. Niye hayat düğümü? Bak gençler, hayat düğümü dememizin tek sebebi hayatsal olayları kontrol eden merkezleri bulundurmasıyla alakalı. Yani ne var burada? Bak, solunum, boşaltım, sindirim, dolaşım. Bu sistemleri kontrol eden merkezler var burada. Hayatsal olayları kontrol ediyor. Tamam mı? Biz bu yüzden de ne ad veriyoruz? Hayat düğümü adını veriyoruz. Hocam bunu nasıl aklımda tutabilirim? S B S D diye kodlayabilirsiniz ya da kafanıza kodlarken nasıl mantığınıza sığıyorsa o şekilde de kodlayabilirsiniz. Ayrıca bazı refleksleri kontrol ediyor. Kimin reflekslerine? Solunum, boşaltım, sindirim ve dolaşım. Yani yutma, çiğneme, öksürme, hapşırma, kusma gibi refleksleri kontrol edecek. Bak eğer omurilik soğanı çıkarılıyorsa bir bireyin, bu birey yaşamına devam edemez. Bazen sorularda gelecek işte e, birey yaşamaya devam ediyorsa verilen yapılardan hangisinin çalıştığı söylenebilir. Omurilik soğanı çalışıyordur eğer birey yaşıyorsa. Niye? Hayatsal olaylar burada kontrol ediliyor. Bak burada çarşı karışıyor gençler. Hani şimdiye kadar hep beyincik ve nerede? E, beyin kabuğunda ne dedik? Dışta boz madde, içte ak madde var. Ama omurilik soğanında çarşı karışıyor. Burada dışta ak madde, içte ise boz madde bulunur. Genellikle bunu şöyle sormayı tercih ediyorlar. Şöyle bir yapı veriyorlar. Tamam mı? Şuraya ak madde diyor atıyorum. Ya da şuraya boz madde der. Şuraya ak madde der. X der. Tam tersini çizer. Şöyle. Şöyle yapar. İşte şuraya boz. Şuraya ak madde der. Buna da Y der. X ve Y yapılarıyla ilgili olarak diye başlar cümle. Devam eder. Sizden bunların özelliklerini, görevlerini ister. Buna dikkat edelim. Devam edelim arka beyinle ilgili konuşmaya. Geçelim. Bir diğer yapımız pons dediğimiz ne? Varoli köprüsü. Bak adı üzerinde köprü ne işe yarıyor? Beyincik yarım kürelerini birbirine sağlıyor, bağlıyor. Aynı zamanda omurilik soğanındaki solunum merkezini denetliyor. Yani demek ki solunum kimle beraber? Pons ve omurilik soğanıyla birlikte kontrol edilen bir sistemdir. Bak pons dediğimiz yapı sadece memelilere ait olan bir yapı. Memelilerin haricindeki diğer canlılarda bulunmadığını söyleyebiliriz. Şurada bak notumuz var. Beyin sapını gösteriyor. Beyin sapı bizim için önemli. Bu da yine soru bankalarının sevdiği noktalardan biri. Beyin sapı yapısı pons, omurilik soğanı ve orta beyinden oluşuyor. Bir şekilde bunu da kafanızda kodlayabilirsiniz. Aklınızda tutmanız gereken noktalardan biri burası da. Çünkü sormayı dediğim gibi tercih ediyorlar. Tamam mı? Burası da yine önemli. Hani soru gelir der ki aşağıdaki yapılardan hangileri işte beyin sapında bulunan yapılardır ya da verilenlerden hangileri beyin sapında oluşturur diye sorarlar. Bunlar da bizim arka beyinle ilgili söyleyeceklerimiz. Gençler ardından omurilik geliyor. Zamanımız az kaldı. Omuriliği bir sonraki dersimize saklayalım. Buraya kadar sinir sisteminden bahsetmiş olalım. E, haftaya cuma günü omurilikten, insanda sinir sisteminden devam edelim. Ardından zamanımız kalırsa duyu organlarına da başlamış olalım. Haftaya kadar kendinize dikkat edin. İyi bakın. Bunları güzelce tekrar edin. Soruları çözün, çözmeye çalışın. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.